Merhaba arkadaşlar. Emirdağ güvecini yaptık. Şimdi sıra Emirdağ'ın meşhur yumurtalı pidesine geldi. İlk önce pidemizin hamurunu hazırlayacağız. Onun için ilk önce sıvıları kabımıza alıyoruz. Bir çay bardağı, bu büyük bir çay bardağı, 150 milim ılık suyumuzu. Bakın çay bardağından bir parmak kadar sıvı yağ. Yarım paket instant yani kuru maya. Mayanın aktifleşmesi için de bir tatlı kaşığı kadar şekerimizi şöyle iyice karıştırıyoruz. Sonra azar azar unumuzu ilave edeceğiz. Burada yaklaşık 2 su bardağı kadar un var ama ben kontrollü bir şekilde koyacağım. Evet, bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave edip yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurdum. Görüyorsunuz böyle hafif, çok hafif ele yapışan bir hamur oldu. Şimdi böyle bunu 15 dakika kadar bekleteceğim. Çok bekletmemize gerek yok. Evet arkadaşlar, hamuru iki eşit parçaya böldüm 15 dakikayı dinlendirdikten sonra. Tabii Emirdağ orijinal yumurtalı pidesi kadar büyük bir pide olmayacak. Biz evde hazırlayacağımız için bu pideyi daha küçük bir pideler elde edeceğiz. Şimdi hamurumuzu pide şekline veresiye kadar açıyoruz. Evet, böyle uzunlamasını açıyoruz. İnceltiyoruz iyice. Bakın ne kadar kolay bir şekilde şekil alıyor. Çünkü hamur çok kıvamı yerinde.
Tamam. Evet, şimdi şeklini veriyoruz. Şu uçlarını böyle birbirine birleştiriyoruz ve kenarlarını içeri doğru kıvırıyoruz. Yine bu ucunu da şöyle birleştiriyoruz. Etrafını bu şekilde dolanıyoruz pidemizin. Şekil verdiğimiz pidemizi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alıyoruz. Diğer pidemize şimdi şekil vereceğiz. Evet, tepsiye aldığımız pidelerimizin üzerine şu an tereyağı ekliyoruz. Tereyağını bol kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunu güzel olmasını sağlayan özelliklerden biri tereyağı. Evet, tereyağını koyduğumuz pidelerimizi önceden ısıttığım 200 derecelik fırına koyuyorum. Biraz pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra yumurtalarını kıracağız üzerine. Evet, 7-8 dakika kadar fırında pişirdiğimiz pidelerimiz, bakın tereyağlar erimiş bir güzel. Şimdi onların üzerine ikişer tane yumurtamızı kırıyoruz. Orijinali 3 yumurta oluyor. Daha büyük bir pide oluyor ama biz evde yaptığımız için ikişer yumurtalı yapıyoruz. Bunu şimdi tekrardan fırına gönderiyorum. Fırından aldığım pidelerimin kenarlarını şöyle tereyağıyla hemen hafif bir şekilde yağlıyorum. Sadece beyazların pişme süresi kadar beklettik. Bu da yaklaşık 3 dakika kadar. Yumurtaları pidenin üzerine kırarken patlatmamaya dikkat edelim tabi. Ama yerken onları patlatacağız. Evet, pişen pidelerimizi yerken bu sarılarını böyle pidenin köşesiyle patlatabilirsiniz. Yumurtanın pişme özelliği size de kalmış tabii ki. Kendinize göre daha çok pişmiş seviyorsanız daha çok pişirebilirsiniz.